Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Food and Drinks dersini işleyeceğiz. Yiyecekler ve içecekler. Burada size bazı kelimeler hazırladım. Bu kelimeleri defterinize yazıp ezber yapmanızı istiyoruz. Beraber okuyalım kelimelerimizi. Cheese, peynir. Olive, zeytin. Cupcake, cupcake de denilebilir. Küçük kek de olabilir. Soup, çorba. Rice, pirinç içinde, pilav içinde kullanılıyor. Spagetti, bu kelimemizi yazmayı unutmuşuz. Uzun makarna ya da spagetti de diyebiliyoruz. Türkçe'de de kullanılıyor. Fish, balık. Butter, tereyağı. Sandwich, sandviç. Bread, ekmek. Meat, et. Jam, reçel. Chips, patates kızartması. Omelette, omlet. Honey, bal. Meatball, bu köfte oluyor. Chicken, tavuk. Egg, yumurta. Salad, salata. Apple, elma. Orange, portakal. Pasta, makarna. Ice cream, dondurma. Dessert, tatlı. Yemekten sonra yenilir diyor. Breakfast, kahvaltı. Lunch, öğle yemeği. Dinner, akşam yemeği. Yummy, nefis, lezzetli demek oluyor. Hungry, aç. Full, tok. Thirsty, susamış. Tea, çay. Coffee, kahve. Juice, meyve suyu. Orange juice, portakal suyu. Milk, süt. Lemonade, limonata. Hot chocolate, sıcak çikolata. Iced tea, soğuk çay. Maybe, kalıp olarak kullanacağız bunu. Belki demek. Some, biraz, birkaç anlamına geliyor. Bu kalıbı beraber çalışacağız. Want, istemek. Later, sonra ya da daha sonra. Like, sevmek. Don't like, sevmemek. Dislike da aynı don't like gibi sevmemek demek oluyor.
Some kalıbımızı çalışmak istiyoruz ilk önce. Some, bunun iki anlamı var. Sayılabilen, sayılamayan nesneler için kullanırsak biraz demek oluyor. Örneğin bunu tereyağda, suda, limonatada kullanabiliriz. Butter, water, lemonade. Bir örnek verdik burada. Soru cümlesi: Do you want some lemonade? Biraz limonata ister misin? Buna olumlu cevap vermek için de yes please. Evet lütfen. No thanks. Hayır teşekkürler diyebiliriz. Birkaç anlamına geldiği yerlerde sayılabilen nesneler için kullanılıyor. Örneğin apple, orange, apple, elma, orange, portakal. Soru cümlemiz de şu şekilde. Do you want some apples? Birkaç elma ister misin? Cevap verirken yine aynı. Yes please. Evet lütfen. No thanks. Hayır. Teşekkürler diyebiliriz. Şimdi soru ve cevap kalıplarını inceleyelim beraber. Bir kişiye aç mısın diye sormak için yönelttiğimiz soru Are you hungry? Aç mısın? O da bize cevap verirken eğer açsa yes I am. Evet açım ya da yes I'm hungry. Ben açım diyebilir. Olumsuz cevap vermek istiyorsa no I'm not. Hayır değilim ya da I'm full. Ben tokum diyebilir. Bir kişiye sevdiği yiyeceği sormak için What is your favorite food soru cümlesini yöneltiriz. O da bize cevap verirken My favorite food is dedikten sonra cevabını verebilir. Burada my favorite food is meatball kullandık. En sevdiğim yemek ya da en sevdiğim yiyecek köftedir. En sevdiği içeceği sormak için de What is your favorite drink? En sevdiğin içecek nedir? Soru cümlesini yöneltebiliriz. Cevap verirken I like lemonade. Ben limonata severim diye cevap verebiliriz. Şimdi karşımızdaki kişiye yiyecek veya içecek önermek için bazı kalıplarımız var. Bunları inceleyelim. Birincisi do you want? İster misin açısından soruyoruz. Do you want some honey? Biraz bal ister misin?
Cevap verirken olumlu cevap, artılar olumlu cevap oluyor. Yes, please. Evet, lütfen. Eksiler de olumsuz cevap olduğu için no thanks. Hayır, teşekkürler. İkinci kalıbımız would you like? Örnekleri inceleyelim. Would you like a cupcake? Bir cupcake ister misin? Olumlu cevabımız sure, tabii ki diyebiliriz. Olumsuz cevabımızda da no, I'm full. Hayır, ben tokum diyebiliriz. Üçüncü kalıbımız burada want fiilini kullanarak başlayan bir soru cümlesi var. Want an ice cream? Bir dondurmaya ne dersin? Buna cevap vermek için de olumlu cevabımız yes, of course. Evet, tabii ki. No, maybe later. Hayır, belki daha sonra diyerekten cevap verebiliriz. Dördüncü kalıbımız what about kalıbı. Örneğin, what about some spaghetti? Biraz uzun makarnaya ne dersin? Cevap verirken yes, thank you. Evet, teşekkür ederim. Olumsuz cevap verirken de no, I'm not hungry. Hayır, aç değilim diyebiliriz. Beşinci kalıbımız a cupcake, örnek olarak verdik bunu. A cupcake, bir cupcake. Aynı şekilde bütün nesneler için de kullanabiliriz. A cupcake ya da some lemonade, bu şekilde sorular yöneltebiliriz. Aynı şekilde de olumlu, olumsuz cevaplar vererek bunları değerlendirebiliriz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.